Ömer ve Hana. Yaşlılara saygı gösterin.
Neredeyse vardık.
Evet. Sübhanallah, burası ne kadar çok harika. Selam dede, büyük anne, burada çok mutluyuz. Selamünaleyküm dede, büyük anne.
Aleyküm selam.
Sevgili Ömer Hana, hadi selamlayın. Dede ve büyük anneye merhaba deyin.
Yaşlılara saygı gösterin. Kibar ve doğru olalım ve bu Allah için. Maşallah eğleniyoruz, oyun oynuyoruz. Dışarıda olmak güzel, oh ne güzel bir gün. Baba, dede, hadi tavukları besleyelim.
Bir dakika, dedenizin benim yardımıma ihtiyacı var.
Hayır, şimdi besleyelim. Hadi baba, hadi.
Sevgili Ömer Hana, bu hiç kibar değil. Babanızı çekiştirmek doğru bir şey değil. Yaşlılara saygılı olun, kibar ve doğru olalım önce Allah için.
Oğlum, kızım, akşam yemeği hazır.
Sübhanallah, şenlik ama çok güzel olacak. Haydi dede, büyük anne, haydi yemek yiyelim. Hadi başlayalım.
Sevgili Ömer Hana, beklemek gerek. Çok önemli büyüklere hep öncelik vermek.
Yaşlılara saygı gösterin.
Kibar ve doğru olalım ve bu Allah için.
Kibar ve doğru olalım önce Allah için. Elhamdülillah.